Bugün Eyyübiye bağlı Bildim köyüne geldik. Tam bir haftadır 45 haneli bir köyde elektrik yok. Suyu elektriğe bağlı, dolayısıyla elektrik olmayınca su da yok. Ve 50 kavalık bir trafo, bu köyün kapasitesi bunu kaldırmıyor. Yapılması gereken bu köyün bütün ihtiyaçlarını hem aydınlatma, hem elektrik, hem su olarak bu kapasiteyi kaldıracak bir trafoya ihtiyaç var. Elektrik yazın klimalar çalışıyor diye kesiliyor. Kışın sobalar yakılıyor diye kesiliyor. Yağmur da yağsa, güneş de açsa sürekli elektrikler kesiliyor ama faturalar ise hiç sanki elektrik kesilmemiş gibi kabarık geliyor. Bu köyde biraz önce konuştuğumuz yaşlı bir teyze, benim evimde sadece bir buzdolabı ve bir aydınlatma var. 2000 lira elektrik faturası ödedim ama bir haftadır burada elektrik kesintisi var. Evet, hemşerilerimizden bir tanesi de derdini anlatsın. Şimdi sözü ona bırakıyoruz.
Efendim, ben köy sakini olarak, ben köyde yaklaşık 45 haneli bir köyde olarak bizim köyün genelinde şu anda benim kendi şahsıma ait bir TL borcum yok TEDAŞ'a. Dün TEDAŞ'a gittim. Benim borcum var mı? Yok. Benim elektriğim niye kesik? Köyün borcu olduğu için benim elektriğim de kesik. Benim okula giden 3 tane çocuğum var. Çocuklarım ödevsiz, ödevini yapamıyor. Ve şu anda köy halkı olarak hepimiz perişan durumdayız. Bir hafta 10 gündür yaklaşık.
Bir haftadır burada elektrik kesintisi var. Evet, hemşerilerimizden bir tanesi de derdini anlatsın. Şimdi sözü ona bırakıyoruz.
Efendim, ben köy sakini olarak, ben köyde yaklaşık 45 haneli bir köyde olarak bizim köyün genelinde şu anda benim kendi şahsıma ait bir TL borcum yok TEDAŞ'a. Dün TEDAŞ'a gittim. Benim borcum var mı? Yok. Benim elektriğim niye kesik? Köyün borcu olduğu için benim elektriğim de kesik. Benim okula giden 3 tane çocuğum var. Çocuklarım ödevsiz, ödevini yapamıyor. Ve şu anda köy halkı olarak hepimiz perişan durumdayız. Bir hafta 10 gündür yaklaşık elektrik yok, su yok. Çocukların halini de görüyorsunuz. Yani ne köyde şebeke var, ne bir altyapı çalışması var. Elektrik telleri de hepsini görüyorsunuz. Yani telleri de göstermeye gerek yok. Hepsini görüyorsunuz. Yani hepsi evlerin üzerinden geçiyor. Yani halimiz perişan. Ne su var, ne elektrik var, yağmur, çamur, kış, ne soba var. Hepimiz perişan haldeyiz. Nereye gidersek kapılar bize kapanıyor. Köyün borcu var. Ya diğer borcunu ödemek zorunda mıyım? Hayır, ben ancak zar zor kendi geçimimi sağlıyorum buradan. Kendi borcum olmadığı için başkasının borcundan benim elektriğimi de kesiyorlar.
Evet, bir apartmanda bir daire elektrik borcunu ödemediği için bütün apartmanın elektriği kesilebilir mi? Burası da aynı durumda. Bu haksızlığı, bu vicdansızlığı, bu kış şartlarında bu çocukların elektriksiz, ödevsiz bırakılması kabul edilemez. Biz her gün bunu gündeme getireceğiz.
Elektrik sorunu neredeyse bütün köylerde aynı. Biraz önce Bildim köyü 45 hanelikti. Orayı ziyaret ettiğimizde 10 gündür elektrik yok. İkizce köyü ise yaklaşık 100 hanelik bir köy. Burada da 3 gündür elektrik yok. Elektrik olmayınca su da olmuyor. Su olmayınca temizlik de olmuyor.
Hiç şu an.
Isınma da olmuyor. İnsanlar banyo yapamıyor. Bu feryadın duyulması lazım. Evet. Elektrik kesilse de kesilmese de şişkin faturaları gönderiyorsunuz. Ama elektrik kesildiği zaman da bu hizmeti buna göre sunmanız gerekiyor. DEDAŞ'a, Enerji Bakanlığı'na seslenmek istiyoruz. Bu kışın ortasında bu insanları elektriksiz bırakmaya hakkınız yok.
Amca da istersen kelime desen. Mesela çocuklar okul ders çalışamıyor. Yani şeyler söylemek istiyorsan da
Yok, gerek yok. Sen gerekeni yaptın.
Yıllar televizyon programı ne uğraşıyor?